Herkese selamlar dostlar. Sanal Eğitim kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugünkü videomuzda sizlerle beraber herhangi bir program kullanmadan bir görseli veya bir fotoğrafı nasıl düzenleyebiliriz, bundan bahsedeceğim. Öncelikle arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi görselim zaten yer alıyor. Görsele sağ tıkladığımda burada gördüğünüz gibi yeni bir video oluştur veya alt kısımda fotoğraf uygulaması da düzenle diyor. Bu kısma tıklayacağım. Eğer zaten güncel bir Windows işletim sistemine sahipseniz fotoğraf uygulaması zaten halihazırda Windows'unuzda vardır. Burada bu şekilde açtıktan sonra görselimle beraber fotoğraflar uygulamasını açıyor. Burayı açtıktan sonra öncelikle buradan mesela dilediğim yeri bu şekilde kırpabilirim. Mesela görselimin bu kısmını gözükmesini istiyorsam bu şekilde ayarlarım ve sadece bu kısım gözükür. Yani üst kısımları kırpabilirim. Daha sonrasında burada düzleştiriliyor kısmından böyle sağa sola veya herhangi bir şekilde düzenleyebilirim. Daha sonrasında döndür dediğimde de burada bu şekilde gördüğünüz gibi görselimi 90 derece olmak üzere sürekli döndürüyorum. Daha sonrasında en boy oranında herhangi bir uygulama olur veya da herhangi bir yerde kullanacaksınızdır. Buradan mesela kare şeklinde boyut olarak ayarlayabilirsiniz veya mesela 4'e 3 ayarlayabilirsiniz. Bu şekilde görselimizi ayarlayıp bu şekilde de gezdirdiğimizde görmek istediğimiz kısmı bu şekilde seçebiliriz. Daha sonrasında yukarıda ikinci kısımda burada gördüğünüz gibi fotoğrafınıza filtre eklediğiniz kısım. Burada fotoğrafınızı iyileştirin diyor. Burada karartabilirsiniz veya aynı zamanda bu şekilde renk değişimine uğratabilirsiniz. Daha sonrasında filtre seç diyor. Buradan görselimize herhangi bir şekilde gördüğünüz gibi filtreler ekleyebiliyoruz. Buradan size uygun olanı dilediğiniz gibi filtre şeklinde ekleyebilirsiniz. Daha sonrasında üçüncü kısımda ise burada ışık ayarlamalarına geliyoruz. Burada mesela ışığımı bu şekilde karartabiliyorum. Aynı zamanda beyazlatabiliyorum. Bu şekilde görselini oynayabiliyorum. Burada aynı zamanda renk kısmı var. Buradan da rengimi dilediğim gibi ayarlayabilirim. Buradan eğer tekrardan sıfırlamak isterseniz buradan sıfırla seçeneğine tıklayabilirsiniz. Ve aynı zamanda görselimin netliğini burada gördüğünüz gibi şu an tamamen net değilken burada bayağı net bir şekilde gözüküyor. Daha sonrasında vignetimi ayarlayabilirim. Buradan gördüğünüz gibi sağdan aynı zamanda, yani sağdan soldan beyaz ışık geliyor. Burada aynı zamanda gördüğünüz gibi karanlık bir görsel yansıtıyor fotoğrafımıza. Daha sonrasında düzeltmek istediğiniz bir nokta varsa düzeltmek istediğiniz noktaya veya bozuk bir kısmı varsa fotoğrafınızı veya görselini bu şekilde tıklayarak yani noktasını düzeltmek istediğiniz yere bu şekilde düzeltebilirsiniz. Dediğim gibi en başta kırpabilirsiniz. Aynı zamanda filtre ekleyebilirsiniz veya görselinizi boyutlandırabilirsiniz. Bu kısımda gerçekten işe yarayan bir kısım. Buradan dediğim gibi dilediğiniz bir şekilde özel kısmına da tıklarsanız buradan özel bir şekilde fotoğrafınızı boyutunu bu şekilde düzenleyerek kendiniz özel bir boyut ayarlayabilirsiniz. Daha sonrasında işiniz bittiğinde de buradan kopyasını kaydet kısmından sağ kısım ve daha sonra da kaydet diyeceğim. Kaydet dedikten sonra bu şekilde görselimi düzenlemiş oldu. Daha sonrasında buradan görselimi tekrardan açmış olduğumda Bu şekilde görselimi düzenlemiş oldum. Tekrardan aynı işlemleri izleyerek de bu fotoğrafı tekrardan da görselimi düzenleyebilirim. Dediğim gibi arkadaşlar herhangi bir uygulama veya program kullanmıyorsunuz. Gerçekten basit bir kullanımı var. Dediğim gibi Windows işletimini güncel bir şekilde kullanıyorsanız zaten fotoğraf uygulaması Windows'unuzda halihazırda vardır. Dediğim gibi bu şekilde görselimize sağ tıklayarak, sağ tıkladıktan sonra daha sonrasında fotoğraf uygulamasında düzenle seçeneğine tıkladığımda fotoğraf uygulamasında düzenleyebiliriz. Bize destek olmak isterseniz kanalımıza abone olup videomuzu beğenebilirsiniz. Eğer anlamadığınız veya hata aldığınız bir kısım varsa da yorumlarda belirtirseniz sizlere elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışırız. Bir başka videomuzda görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.